Selam arkadaşlar. Bugün ee, Paskuli'ye geldim. Şimdi onunla oynuyoruz. O tavrı geliyormuş ama. Ne yapacaksın, gel. Sesi kısayım biraz. Birazcık. Şöyle şurada bir tane anahtar var. Bunu alın. Kaç. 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 Lütfen kaç. Gidiyorum, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yukarı katı çıkarım bak. Çık. Koş. Kaç. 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 Kediye mama verecektim. Evet, kedi aç bak, kedini aç. Beslemiyor. Şuradaki rakam aldı. Buraya çıkın. Buraya bir rakam, tamam. Biri buraya koy. Yerlerini hatırlıyorum da şifrenin ne olduğunu hatırlayamadım. Dur dur, bir şey yapmayı unuttuk. Neyse, onu sonra yaparız. Şunu alın. Şöyle fırlat. Bana gelmesin bu. Bana geldiğini biliyor. Üstümde boyan böyle boyu ayaklarından iz çıkıyor. Yanlışlıkla. Şurada kes. Şurayı kes. Kes kes. Koy. on bir kırk beşe getireceğiz şunu. dokuz, on dokuz. Yakalandık ya. Neyse. Önemli değil. Ve şimdi Paskuli gelmeden koş. Paskuli gelmeden koş. Al bunu. Çık buraya. Şimdi. Aa, kes makas. Büyüyor bu. Aa, beş rakamı. Alsana. Yok ya.
İnternette bozuldu. Her olduğu belli oluyor.
Buradan gelin. Buradaki şey, şuradaki konuyu alın. Kaçın. Bu yeni sezon haberiniz olsun. Eski değil. Yeni sezonun şeylerini çekiyorum ben de. Güncelleme gelmiş. Ben de çekeyim dedim bari.
Dar paça dediğim. Dar paça ama daha şey duruyor.
Yeni sezon. Genç gösteriyor.
Alın. Bu aldığımız bunu takın buraya. Döndürün. Buradan çıkayım. Düşmezsiniz, merak etmeyin. Kesebiliriz artık bunu. Keselim. Fizik kurallarına aykırı havada duruyor. Dur dur. Neyse. <laughs> Böyle. Ben buradayım ben. Şimdi fasulye falan gelir. Yakalanırız. Yaptığımız şey başa gider. Yok. Şimdi yok, burada değil ki. Burasıydı. Dört, alt, burada. Bu rakam neredeydi ya? Hmm. Ee, hayır, hatırladım tamam. Yok, neredeydi lan? Aha burada. Ateş erisin bu. Ben şey ben şey. Ya. Erimiştir değil mi artık? Şimdi şunu alıyoruz. Of, alamıyoruz. Aha, yangın tüpü al. Al bunu al. Kaç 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 kaç. Daha demin yakalanıyorduk. Bu yangın tüpüyle yakalanıyor şimdi. Al ve kaç. <laughs> Merdivenden çık. Fasulye gelmeden al. Bu kitabı aç. Aç. Yakalan. Şimdi o kitabı açacağız. İçindeki anahtar şey beş rakamını alıyoruz. Yok. altı rakamını alıyoruz. Basri sen içeri gir bakayım. Benim burada işim yok. Gir bakayım. Aferin. Bak. Şifre on beş yetmiş altı. on beş yetmiş altı. Şurada yazıyor. Ha, aldık. Arkadaşlar. Kaçıyoruz. Bu müzenin anahtarıydı. Müzeye koşuyoruz. Müze nerede? Heh, müze şurada.
Heh. Gidiyoruz. Bu müzenin anahtarı, onu hatırlıyorum ben. Heh, şimdi devam. Müze orayı açın. Ee, abi bunu ilk koymuştuk hatırlıyorsunuz birinci bölümde. Gel. Bıyıklı bakın. <laughs> Gel lan gel. Gel. Ya adam beş belası kafamıza ya. Gitsin. Aa, bıyıklı geliyor. Ay, görmedim. Görmemiştim. Kaç. Lan hadi koş şuna. Bu evi al kaç. Bu evi kal, al kaç. Buraya gel. Gelin. Bunu şuraya takın. Tamam yeter. Git sen ne yap? Şu çöp kutusunu alacağız maalesef. Aha. Yok, bıyıklı çöplü yapacağız. Durun. <laughs> Şimdi gel lan sen. Al. Pislendin bak. <laughs> Arada mikrofonu kapatıyorum. Bir şey diyorlar da. Hadi lan bıyıklı. İçeri gir içeri. Ne anlıyorsun? Ne anlıyorsun? Ya bak tamam gidiyorum ya. Baş belası adam. Girsin içeri, gittim bak gözükmüyor bile. Al makas nerede? Makas makas. Aha, al şu makası kaç. Kaç. Bu makası al kaç. Şimdi bir saat peşimize dolanacak. Tamam gittim. Ne yapacaksın? Gittim. Hadi gel içeri. Aferin.
<laughs> Bunu al. Şuraya koy. Aha. Bu anahtarı al. Tamam abi bir şey yapmadım. Abi özür dilerim, bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Gel yandık ya. Anahtarı alıp şuradaki anahtarı al. Anahtarı al. Şu kapıyı aç. İçeri gir. Şunu kes. Bunu al. Şuraya tak. İndir. Bunu da indir. Bu kapıyı aç. Makası kes. Bunu al. Anahtarı al. Aha levye. Kır. Aç. Kaç. Bıyıklı geliyor. Bıyıklı geliyor. Eyvah kaç. Geliyor. Aa, ne, ne kadar hızlı koşuyor. Oradan geliyor. Ödüm kopuyor. Eyvah geliyor. Gerçekten. Kaç kaç. Bizi görmedi. Ana yakalamıyor. Öyle Aha. Ne yaptım ben öyle ya? Eyvah. Nereye ineceğiz? Bu. Bu mu? Değil. Bu değil. Bu değil. Bu mu? Değil. Neyin anahtarı? Buranın mı? Değil. Nerenin anahtarı ya? Eyvah. Eyvah. İn aşağı. Oh be. Bu anahtar nerenin hatırlayan var mı? Hatırlamıyorum ya. Ee, ne yapıyorduk ya? Bu anahtar nerenin? Ee, hatırlamıyorum ki nerenin olduğunu ya. Hmm. Ay, ne oldu öyle? Of. Videoyu burada bitireceğim. Devam kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşürüz.